Herkese yeniden merhaba. Bugün on dokuz Aralık iki bin yirmi üç erken rezervasyon üçüncü bölümle karşınızdayım ve bugün Bodrum konuşacağız biraz sonra. Bodrum, erken rezervasyon, Kurban Bayramı hepsi bir arada. Ama Bodrum'la bayram birleştiği zaman bir sürü olumsuzluk yanıp sönüyor benim kafamda. Hem trafik hem altyapı hem kalabalık. Bir de tabii çok pahalı Bodrum. Yine pahalı. Erken rezervasyon olmasına rağmen yine çok pahalı. Elimden gel- geldiğince daha ekonomik otelleri her şey dahil bazında getirmeye çalışıyorum. Hatta bu hafta içi bir tane kıymetli izleyicim demiş ki lütfen daha uygun otelleri anlatın. Efendim elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum ama her şey dahil dediğinizde bu işin bir sınırı var. Çünkü onun altına inerseniz problem büyük olur. Şimdi Bodrum'a başlamadan önce bu videonun çekilmesini sağlayan, katkıları veren e, sevgili Tayfa İstanbul'a teşekkür ederek bir başlamak istiyorum. Tayfa İstanbul e, düşünce, sanat ve tadım etkinlikleri düzenleyen bir organizasyon. Alanında son derece başarılı. Dolayısıyla bu program onların katkılarıyla hazırlandı. Bir teşekkürle başlayalım. Bodrum'la devam edelim. Arada böyle iki tane kırk beş saniyelik onların etkinliklerini de tanıtan videolar göstereceğim size bu süre içerisinde. İlk otelimiz Kairaba Bodrum Imperial. Akyarlar bölgesinden geliyor. Şimdi bu otel e, beklentiyi doğru ayarladığınızda Bodrum bayram falan hani birleşerek bir şeyler olabilir. Çünkü Bodrum'da bayram az sonra ilerleyen otellerde göreceksiniz çok pahalı. üç yüz yetmiş beş odalık bir otel bu. Orta büyüklükte, büyüğe yakın bir otel. Denize sıfır. Plajı kum ve bu plaj mavi bayraklı. Denizi kum, kademeli derinleşiyor. Balayı konseptleri son derece başarılı gerçekten. Hayvan dostu bir otel. Otele kedi ve köpek türü evcil hayvanlarınız yirmi kilogramdan daha küçük olmak kaydıyla kabul ediliyor efendim. Nefis bir spası var. Çok güzel bir aqua parkı var. Çocuk mini club, havuz, yani çocuk havuzu vesaire gayet iyi. Ee, sınırlı da olsa bir çocuk oyun alanı da var diyebiliriz. Dolayısıyla doğru beklenti doğru oteli yaratır. İşte bu otel onlardan bir tanesi. yirmi dört metrekare standart kara manzaralı bir odası için fiyat konuşmaya kalktığımızda on dört on dokuz Haziran'da Kurban Bayramı beş gece efendim toplam otuz beş bin altı yüz elli, iki yetişkin bir de çocuk, her şey dahil fiyat konuşuyoruz. beş gece otuz beş bin altı yüz elli.
on beş yirmi Temmuz'da otelin fiyatı elli bir bin üç yüz. on üç on sekiz Ağustos'ta beş gece yine elli bir bin üç yüz. Dikkat, bu otelin sezonda fiyatı altmış beş yetmiş bin liralara kadar çıkacak beş gece için. on on beş Eylül bence en doğru zamanlarından bir tanesi Bodrum'un otuz bin dokuz yüz lira beş gecesi. bir altı Ekim'de yirmi altı bin beş yüz lira. altı Ekim'den sonra Bodrum için riskli kategoride hava, o yüzden orayı almıyorum. bir altı Ekim yirmi altı bin beş yüz lira. Gelin bir de ilk otelimizin puanlarına birlikte göz atalım. Bu otelin Trivago'daki puanı sekiz nokta bir, TripAdvisor'da dokuz, E T S'de sekiz nokta iki ve benim naçizane görüşüm sekiz. İşte Bodrum bölümümüzün iki bin yirmi dört erken rezervasyon üçüncü bölümümüzün ilk oteli. Kairaba Bodrum Imperial, Akyarlar. Kıymetli dostlarım, videonun başında da gördüğünüz otel tanıtımları, otel e, bilgileri anlatırken hiçbir otelden herhangi bir ekonomik destek, ekonomik katkı almadan anlatıyorum bunu. Çünkü ben de bir otelciyim. Çok uzun yıllardır bu mesleği yapıyorum ve kişisel gözlemlerime ve deneyimlerime dayanarak bu yorumları sizlerle paylaşıyorum. O yüzden otellerden herhangi bir katkı, herhangi bir ücret almıyorum.
Ancak elbette günümüz ekonomik şartlarında bu içerikleri de üretmenin maliyetleri var. En başta da zaman maliyeti var. İşte o yüzden bugünkü içeriğimiz Tayfa İstanbul katkılarıyla hazırlandı. Bir düşünce, sanat ve tadım etkinlikleri organizasyon firması Tayfa İstanbul. Çok güzel etkinlikler yapıyor gerçekten. Bakın Ocak ayında iki farklı tarihte Kaş'ta çok güzel bir sanat ve tadım etkinliği karması düzenlemişler. İşte kırk beş saniyede kıymetli destekçimizin bu videosunu birlikte izleyelim. Tayfa İstanbul Kaş'ta neler yapıyor? Gerçekten nefis manzaralar, olağanüstü bir sanat etkinliği, tadım etkinlikleriyle birleşiyor. Sohbetlerle keyifli devam ediyor. Üstelik de çok güzel bir otel. Daha önce size Radisson Kaş'ı anlatacağımı söylemiştim. Çok yakında anlatacağım. Hatta yılbaşında büyük olasılıkla oraya gidip orada bir çekim yapmaya gayret edeceğim. Şimdi gelin Bodrum'a dönelim. Kurban Bayramı, erken rezervasyon, ikinci otel. otuz beş binlerle başlamıştık. kırk iki bin seviyelerine geliyoruz efendim. Duja Bodrum, Torba'dayız. Bu oteli geçen sene de anlattım ama fiyatlar her geçen sene yükseliyor. Üstelik de bayramda ciddi noktalara çıkıyor. seksen yedi dönüm gibi çok ciddi bir arazi, seksen yedi bin metrekare. dört yüz yirmi oda var içinde. üç yüz yetmiş metrelik bir sahili var tek başına bu otelin. Denize sıfır. Plajı kumçakıl ve bu plaj mavi bayraklı. Denizi kumçakıl, denizin bazı bölümleri de taşlı burada, dikkat. Kademeli derinleşen bir denizden söz edebiliriz. Özel bir koyu var Duja Bodrum'un Torba'da, kendisine ait. Çocuk konseptleri iyi, balayı konseptleri gerçekten iyi. Kalış süreniz boyunca eğer beş gece ve üzeri kalıyorsanız bir gecesinde de ücretsiz bir alakart hizmetinden, alakart restoran servisinden yararlanabiliyorsunuz. Normalde her şey dahil otellerde bile alakart restoranlarda yemek yemeye kalkarsanız oteline göre, sezonuna göre kişi başı on euro ile elli euro arasında değişebiliyor. Hatta yüz eurolara kadar çıkabiliyor zaman zaman. İşte o hizmetten beş gece ve üstü kalırsanız bir gece ücretsiz yararlanabiliyorsunuz bu otelde. Bu da enteresan bir detay. Otelin çok da güzel bir spası var.
Bodrum istiyorum diyorsanız nispeten Bodrum standartlarında, Bodrum yeşil bir yer değil çünkü, Bodrum standartlarında yeşile yakın bir otel istiyorsanız, özel koyu olan bir tesis istiyorsanız işte Duja Bodrum sizin için uygun olabilir. yirmi dört metrekare club odasında, onları öyle adlandırıyorlar. Fiyatlar şöyle efendim. on dört on dokuz Haziran yani Kurban Bayramı beş gece kırk iki bin elli beş lira. kırk iki bin elli beş lira. iki yetişkin, bir de on iki yaşına kadar çocuk dahil bu fiyata. on altı yirmi bir Temmuz'da fiyat elli üç bin. Tıpkı on üç on sekiz Ağustos'taki beş gece elli üç bin gibi. Dikkat, bu otelin fiyatı böyle Mart'ı Nisan'ı gördüğünüzde sezonda seksen bin liralara kadar çıkacak. beş gece için konuşuyorum. Şu anda elli üç bin lira. on on beş Eylül'de yine Bodrum'un en güzel zamanı otuz altı bin yedi yüz lira. bir altı Ekim'de de fiyat otuz bin dokuz yüz liraya düşüyor. Gelin Duja Bodrum'un puanlarına da, güncel puanlarına da birlikte bir bakalım. Trivago sekiz nokta bir, TripAdvisor dokuz, E T S Otel puan dokuz nokta bir. Benim de bu otelle ilgili puanım sekiz nokta altı. İşte Bodrum ikinci oteldeyiz efendim. Duja Bodrum, Torba.
Bodrum merkeze biraz daha yaklaşacağız. Üçüncü otelimiz Gümbet'te Selectum Colors Bodrum. Yine geçen sene de anlattığım, önerdiğim otellerden bir tanesi. Bakalım bu sene fiyatları ne durumda? otuz sekiz dönüm gibi bir arazide dört yüz doksan altı oda. Arazisine göre biraz fazla odası var. Çünkü hep söylerim ya size, dönüm başına dönüm hesaplarken mesela dört yüz doksan altı odaysa bunun kırk dokuz elli dönüm civarında olmasını bekleriz. Biraz oda sayısı yüksek o manada. Denize sıfır. Plajı kum ve bu plaj mavi bayraklı. Denizi kum ve kademeli derinleşiyor. Dolayısıyla Bodrum plajı kum, denizi kumsa hani hiç fena değil. Hem de Gümbet'te, yani Bodrum merkeze çok yakında. Çocuk, bebek ve balayı konseptleri gayet başarılı. Tekerlekli sandalye için uygun bir otel. Oldukça düz ayak. Ücretsiz alakart var bunda da. beş gece ve üzeri kalıyorsanız bir gece ücretsiz alakart hizmetinden faydalanabilirsiniz. Aqua Park çok iyi gerçekten ve bu otelde bir de sürpriz var. Ben hep sıfır on iki yaşta bir tane çocuk dahil konuşuyorum. Bu otelin belirli kategori odalarında, benim söyleyeceğim odada değil, belirli kategori odalarında sıfır on iki yaş iki çocuk birden ücretsiz efendim, aklınızda bulunsun. İşte yirmi üç metrekare standart kara manzaralı. Bunda en fazla bir çocuk kalabilir. on dört on dokuz Haziran'daki fiyatı kırk sekiz bin iki yüz lira beş gece. on iki yaşına kadar bir çocuk dahil, iki yetişkin dahil, her şey dahil fiyat konuşuyoruz. on altı yirmi bir Temmuz kırk yedi bin beş yüz lira ki bu otelin de sezondaki fiyatı Mart gibi falan seksen binleri bulur. on üç on sekiz Ağustos'ta elli bin üç yüz lira, on on beş Eylül'de kırk üç bin üç yüz liraya düşüyor. bir altı Ekim'de de kırk bin beş yüz liraya düşüyor. Gelin Selectum Colors'ın puanlarına da birlikte bir bakalım. Trivago sekiz nokta iki, TripAdvisor dokuz, E T S Otel puan dokuz nokta bir, benim yorumum sekiz buçuk. İşte karşınızda üçüncü otelimiz Gümbet'ten geliyor. Selectum Colors Bodrum.
Şimdi size üç tane Bodrum oteli anlattım. iki tane daha var yolda. Bunların fiyatları maalesef ciddi ciddi çok yüksek. Ama onlara geçmeden önce kıymetli destekçimiz Tayfa İstanbul'un İstanbul'da yaptığı bir sanat etkinliğinden söz edeyim. Ocak ayı boyunca her pazartesi günü saat on dokuzda Ataşehir'de çok güzel bir otelde City Loft yüz altmış birin çatı katında, on ikinci katında ki restoranın adı oradan geliyor, Kat on iki restoran. Nefis bir manzarada Paint and Wine nefis bir etkinlik düzenliyorlar. Çok güzel bir sanat etkinliği bu. İşte detay. Sanata ilgi duyan ama bu konuyla ilgili herhangi bir yetenek gerektirmeden bir şeyler yapmak, hem de bunu yaparken keyifli zaman geçirmek isteyenler için çok uygun bir atölye programı izlediniz. Gelin Bodrum'a dönelim. Dördüncü otel La Blanche Island Bodrum Güvercinlik. Bodrum'un hemen girişinde sağ tarafta Güvercinlik koyunda çok güzel bir otelden bahsediyorum. Ee, abartmıyorum, güzel bir otel gerçekten. seksen bir dönüm arazi üzerinde, çok büyük bir arazi üzerinde beş yüz sekiz odalı, oldukça da büyük bir otel. Denize sıfır, plajı kum ve bu plaj mavi bayraklı. Denizi kum, kademeli derinleşiyor. İşte yine Bodrum, plajı kum, denizi kum. Aklınızda bulunsun. Kendine ait şahane bir koyu var, özel bir koyu var bu otelin. Aqua Parkı çok güzel, spası çok güzel. Çocuk bebek konseptleri gayet iyi, gayet iyi bir mini club'ı var. Meraklısı için bu otelin içerisinde swim up, yani doğrudan havuz erişimli ya da özel havuzlu villa tipi odalar da var. Elbette ben ondan bahsetmeyeceğim. Ben en ekonomik odasının fiyatlarını vereceğim size. yirmi altı metrekare. Standart kara manzaralı ekonomik sayılabilecek bir odasının fiyatları bile çok yüksek çünkü bu otelin. on dört on dokuz Haziran'da efendim bayramda beş gece, iki yetişkin, bir de on iki yaşına kadar çocuk, her şey dahil altmış sekiz bin yedi yüz lira paket fiyatı beş gece. Bu otelin sezondaki fiyatı yüz yirmi binleri görecek. Aklınızda olsun. on altı yirmi bir Temmuz ve on üç on sekiz Ağustos'ta, yani Temmuz ve Ağustos'ta beşer gecelik fiyatlar seksen sekiz bin sekiz yüz lira şimdiden, erken rezervasyonda bile.
on on beş Eylül'de elli dokuz bin iki yüz, bir altı Ekim'de ise otelin fiyatı kırk yedi bin dört yüz lira. İşte La Blanche Island Bodrum'un puanları. Trivago dokuz nokta bir, TripAdvisor dokuz, E T S Otel Puan dokuz nokta dokuz. Çok yüksek puanlar gerçekten. Ve benim yorumum dokuz nokta iki. Başarılı bir otelden ama pahalı bir otelden söz ediyoruz. İşte Bodrum'un dördüncü erken rezervasyon oteli La Blanche Island Bodrum Güvercinlik. Daha ekonomik oteller söyler misiniz, daha ucuz oteller söyler misiniz diyorsunuz. Bölümün başında da anlatmaya çalıştım. Elimden gelen en ekonomikleriyle başlamaya, sonra fiyatı daha yüksek olanları anlatmaya gayret ediyorum. İşte bu bölümde de fiyatı daha yüksek, en yüksek otele geldik. Bodrum dendiğinde benim için Bodrum'un en güzel bölgesi, ki bunu herhalde üç yıldır anlatıyorum, Yalı Çiftlik'tir efendim. Yemyeşildir. Yani Bodrum'un belki de tek bu manada yeşil kalmış yeri Yalı Çiftlik. İşte oradan benim çok beğendiğim, çok eski, çok ciddi bir marka otel getiriyorum karşınıza. Hapimag Resort, Sea Garden, Yalı Çiftlik Bodrum.
Bu otel yüz doksan bir dönüm arazide. yüz doksan bir bin metrekare. İnanılmaz bir araziden bahsediyoruz. Zaten az sonra e, videoda göreceksiniz. Ve sadece iki yüz seksen beş odası var. Tabiri caizse otel, tesis çam ormanının içine gömülmüş durumda. Siz tesisi göremiyorsunuz ormandan. O kadar güzel bir tesis bu. Denize sıfır. Plajı kum ve bu plaj mavi bayraklı. Denizi kum, kademeli derinleşiyor. Yalı çiftlikte kendisine ait özel bir koyu var. Gerçekten sıra dışı bir tesisten bahsediyoruz. Nefis bir spa, çok iyi bir çocuk konsepti, ayrıca çocuk akuası, mini club'ı ve yok yok hemen hemen her şey var bu otelde. otuz bir metrekare standart bahçe manzaralı, yani en ekonomik odasında on dört on dokuz Haziran'da beş gece bayramdaki fiyat doksan bin beş yüz lira. Pahalı, çok pahalı. doksan bin beş yüz. on altı yirmi bir Temmuz ve on üç on sekiz Ağustos. Temmuz ve Ağustos. Beşer gece paketler doksan dört bin beş yüz lira. Bu otelin Nisan'da bu sezonlar için, yani yüksek sezonlar için fiyatı yüz elli bin liraları bulacak beş gecede. İnanılmaz rakamlardan söz ediyorum. Evet, çok güzel otel, fiyat da bu. on on beş Eylül'de yetmiş bin liraya düşüyor beş gecesi ve bir altı Ekim'de otuz sekiz bin beş yüz lira. Böyle Ekim çok cezbedici bu otel için, çok güzel bir fiyat. Eğer havayı da iyi yakalarsak Ekim bir fırsat olabilir. Şimdi gelin bu çok beğendiğim otelin de puanlarına birlikte bakalım. Trivago sekiz nokta dokuz, TripAdvisor sekiz, E T S otel puan sekiz nokta altı. Benim yorumum olağanüstü doğa, olağanüstü bir koy dokuz nokta iki. İşte karşınızda erken rezervasyon Bodrum'un beşinci oteli Hapimag Resort Sea Garden Yalı Çiftlik Bodrum.
Değerli dostlarım, üç seneye yakın süredir beraberiz ve sizlere bir turizm işletmecisi, profesyonel bir otelci, hala bir otel grubu yönetmeye gayret eden bir profesyonel işin içinden biri olarak otel ve tatil önermeye mümkün olduğunca tarafsız bir şekilde yorum yapmaya gayret ediyorum. Bir programın daha sonuna geldik ama böyle on üç bin, on dört bin seviyelerinde, on dört bine yakın bir seviyelerde abone sayımız tıkandı kaldı. Sizden bir ricam var. Lütfen programı yeni izleyenler abone olmayı unutmasın. Eski abonelerimiz de yanında birkaç tane abone getirsin de şu psikolojik on beş bin sınırını bir geçelim birlikte, olur mu? Çok yakında yeni bir bölümde tekrar karşınızda olmak üzere. İyi akşamlar efendim, hoşça kalın.